Selamünaleyküm arkadaşlar. Elimizde şu anda bir tane C altımız var, çiçek gibi. Erdem abimizin aracı. Ümraniye'den geldi araç. Araç iki buçuk üç yıldır süspansiyondan dolayı yatmaktaydı. Allah şükürler olsun hallettik. Beyinde sıkıntı vardı. Beynin arızası giderildi. Erdem abimizi de mutlu ettik. Bir testini yapıp Erdem abi göndereceğiz. Önce bir testini yapalım, sonra Erdem abinin fikrini alacağız. Babacığım iş sende.
Kendi kendi kalkıyor.
Maşallah. C altı da C altı.
Hatasız boyası.
Hatasız boyasız.
Elini alıyor.
Al babacığım.
Elini alacak.
Al baba. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kaza bela vermesin. Erdem abi sendeyiz.
Abi Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Çok kıymetli abilerimin tavsiyesiyle geldim buraya. Onlardan da Allah razı olsun. İki senedir, üç senedir ben bu işle uğraşıyorum.
Amin.
Bu arabayı bir türlü süspansiyonla ilgili sorunumu çözemedim. Aha bu kardeşim Allah razı olsun. Bizim telefonumuzu açtı. O gün bugün kardeşim oldu. Var olsun. İşim halloldu. Şöyle halloldu. Biz teslim olduk. Arabamızı bıraktık. Arabası çiçek gibi tertemiz olmak isteyen adam önce güvenecek. Müesseseye, adamlara güvenecek, arabasını oraya bırakacak. Ondan sonra diyecek ki ben gidiyorum, Allah'a emanet olun. Arabam önce Allah sonra size emanet diyecek. Nitekim ben öyle yaptım arkadaşlar. Kur'an çarpsın arkadaşları daha öncesinden tanımıyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. İsmim Erdem Buldu benim. Bıraktım. İşleri güçleri rast gelsin. Dua ede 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 gideceğim. Test ettik. Onlar zaten birkaç saat testlerini yaptılar. Ben de geldim. Yarım saattir biz de test ettik. Bu da son testimizdi. Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin abi.
Allah razı olsun. Rabbim kaza bela vermesin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ellerine sağlık Hakan Ustam.
Sen ellerine sağlık. Kur'an.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.